Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, sizler için her gün özenle hazırladığım yepyeni haberlerden oluşan yeni videolarımı Magazin Hayatı kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnun kalıyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Türkiye'nin sevilen ünlü popçusu Hadise'den yepyeni görüntüler geldi. Konuk olduğu programda Kaan Yıldırım ile ilişkisi sorulunca her şey gayet yolunda, çok mutluyuz. Herkes insan, herkesin duyguları var. Herkes karmaşık duygular içerisine girebiliyor. O yüzden yüzümü kadınlara tutup konuşuyorum. Kadınlar beni anlarlar şeklinde konuştu. Arkadaşlar, şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.